Gibi Allah belanı versin. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber <laughs> Minecraft oynuyoruz ama Allah'ın salak oyunu veya kamerası, kamerada suç var. Ne yaptı biliyor musunuz bu geri zekalı? Gitti kaydı kaydetti. Durdurmuştum kaydı. Allah belasını versin. 2 dakika biriyle konuşacağım. Hemen hemen kaydet. Salak. Allah'ım yarabbim. Şu tuvalet yaptım onu mu acaba? <laughs> Hiç tuvalet yapmadım çünkü. Ben sığar ya. Sığar bu arada. Tuzak kapıları. Ben de tuzak kapılarından çam tuzak kapısı. Bazı olanları bir koyalım yani. Bir şey diyeceğim. Salon nereye geliyor? <laughs> Salon yok. Nasıl yani? Neleri koyacağım? Bir sen benim beynim dondu. Tamam. Barut ne ya? Bir şey barut ne? Ve barut nereye koyuluyor yani? Ben hiçbir şey anlamadım. Çok malca bir düzey oldu ama bence güzel. <laughs> Ya ne alaka? Oy. Böyle yapıyoruz işimizi. Bence oldu, ben Blue'u kaybettim. Allah'ım yarabbim. <laughs> Ne lan? Elmas. Ha yok. <laughs> O elmas değilmiş. Elmas Blue olan değilmiş. Ama oo, elmas zırh. Allah belanı.
Elmas bot giyebilir miyim artık? Elmas bot giyebilir miyim? Bu nasıl oluyordu ya? Elmas botumu giydir artık, değil mi? Geri zekalı seni. Nasıl giydir? Nasıl yani? Wow, üstündeki her şeyi çıkartayım önce. Çok erkek gibi <laughs> oldu. Aha! Bence oldu. Bence ben çok boş yaptım. Şunu alayım. Şöyle tuvalet yapayım. Tuvalet yaptın ya zaten geri zekalı. Ha, duş yapacağım şimdi ben. Duş yeri de yapalım. Şimdi şuradan cam alalım. Hayvan gibi cam seçeneği var. Cam camdır abicim. Bildiğimiz şeffaf olan. Şimdi şöyle alak, koyak. Şimdi buradan su kovası alalım. Tabii bulabilirsek. Uhu. <laughs> Şimdi burada bir tane hata yapmışım ben.
Nasıl yani? Nasıl yani? Ben neden banyo yapamadım az önce? Şöyle oluyor. Bu arada ben ölmüyorum. Game moddayım. Hiç bilmiyordunuz. Kapı koyalım. <laughs> Çok lazım değilmiş gibi. Şimdi burayı örtelim. Bu video bir saatte biter ortalama. Oha, camı seçtik sanki. Şu salonu nerede yapacağım yani? Orada bir sorun hatası var. Gece olmuş. Allah kahretmesin. Ay. Sonra da yapalım. Bu da bitiyor. Sonra bulabilirsem pembe ve siyah blok bulacağım. Siyah bloğu bulurum. Bence bir karakterimiz hava alsın. <laughs> Şu uçalım onu. Benim canım onu istiyor çünkü. Mesela şimdi ev kontrolü yapabiliriz bence. Bir yok. Aa, havuzu yüzelim lan. Ya yoksa niye var bu havuz? Süs diye yapmadım. Lan dur. Ay, bu niye burada? Çıkamıyor. Niye çıkamadı orada? Ben bunu bug'a soktum galiba arkadaşlar. Aa, köylere bakak mı lan? Varsa. Ben bunu niye game mode yaptım ya? Köylü yoktur ki şimdi. Game mode'da. Ama bir tane ev bulmuştum ben. Ve onu kırmıştım. <laughs> Ama çok az kırdım. Zaten o da kırıktı yani.
Sanki ev görüyorum ama. Yok galiba. Oha, ta nerelerde domuzcuk var. Eve gidene kadar bir saat sürecek arkadaşlar. Şöyle bakalım ya. Arkadaşlar böyle yapmamız neden köylü arıyorum? Çünkü eşyalarını çalacağım. Bakın şurada bir tane şey var. Ama ben onu kırdım ve bir daha ona gitmek istemiyorum. <laughs> Çünkü onunla beraber yani gitmemiz bir saat sürecek. Oh, maden var. Madene düştüm. Sonraki bölümde madene bakma bölümü olacak arkadaşlar. Bu kadar da görüşürüz.